Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Gördüğünüz gibi yüz seksen elmasım var ve şurada e, Çin sunucularına açılmalarının, yani Çin'de Brawl Stars yoktu ve Brawl Stars Çin sunucularına özel yayınlandığı için bunun yıl dönümü, yani dokuz Haziran'da sürüldüğü için, yani dokuz Haziran'da geldiği için bunu dokuz Haziran'da oluyor. Giriyoruz. Birinci gün mega kutu verildi. İkinci gün üç, üç, üç yüz altın, bu da var. Rozet paketi varsa üç yüz altın. Büyük ihtimalle bu şeydir. E, rozet paketinden çıkan rozetlerden birkaçı veya bir tane falan sizde varsa her olan için üç yüz veri, veriyor olabilirler. on ikinci güne bakın. Ne var? on elmas. Yani ben normalde bu Brawl Pass'i yüz seksen elmasla bitirecektim. yüz doksan elmasla bitireceğim. Bu çok büyük bir şey. Ve şu an ben Brawl Pass alabiliyorum. Ama Brawl Pass alsam mı bilmiyorum.
I'm on another level.
Gördüğünüz gibi Brawl Pass. Burada bayağı bir ödülü var. Yani. Şimdi Brawl Pass almamın sebebi, normalde alırım. Ama yani bu kadar elmasım olsa zaten alırım normal olarak da. Almamamın, almamamın sebebi arkadaşlar şu. Janet benim için aşırı kötü bir karakter. Tamam güzel, O P güçlü. Hani aşırı güçlü. <laughs> Ama tek sıkıntısı ben otomatik basan biri olduğum için ben oto basıyorum.
My time, my show.
Ve bu oto basmam sonucunda ben bunu oynayamam ki. Sürekli yakından vurmam lazım ki adamı daha rahat vurayım. Hani yakıncı bir karakter de yapmak istemiyorum. O yüzden öyle kaldım. Bu arada e, Bonnie çıkarttım. Büyük kutudan çıktı. Tam şuradaki büyük kutudan çıktı. Çok güzel. <laughs> Çok güzel. Çünkü Bonnie hani güçlü, gene güçlü. Ve beleş bir karakter olduğu için ben şey yapmaya çalışıyorum. Teklif geldikten
Did someone say danger? Kids, follow mommy.
tamam. E, teklif geldikten sonra ben e, şey yapıyordum. E, gidip teklif geldikten, yani teklif gelip gittikten sonra açmanızı öneririm. Çünkü teklif varken şansınız daha düşük oluyor. Düşükse daha da düşüyor. Yani çünkü e, Brawl, yani oyun size e, aldırmak istiyor bunu. Ve siz de size sizin <laughs> siz alma sizin alma <laughs> konuşamadım. Sizi siz almanız için elinden geleni yapıyor. Yani oranını düşürüyor. Yani orada oran oran düşük gözükmese bile. Mesela ben de iki nokta dokuz yüzdü. iki bin dokuz yüzdü. sıfır nokta iki bin dokuz yüz.
Ama bana bir iki kutuda çıkması gereken karakter ta kaç kutuda çıktı yani. O yüzden hani YouTuber bir tane biri gördüm. Adam yayın açmış. Öyle tamam iyi güzel yayın açmışsın da şöyle bir şey var. Yayında neredeyse Brawl Pass'i fullleyecek kadar görev yapıyor. Ve hiçbir şekilde hiçbir şekilde karakteri çıkartamıyor. Hem bu destansı hani enderliği de düşük bir karakter, onu çıkartamıyor. Gidiyor en son parayla satın alıyor yani. Yani yüz yetmiş lirayı ona verir miydim? Hayır. <laughs> Giderdim Brawl Pass alırdım, daha karlı çıkarım yani. Ama güçlü mü güçlü, orası ayrı. Hani Brawl Pass karakteri alırım. Hem iki tane kostüm artı beleş karakter. Ve üstte milyonlarca ödül. Bak satlakayı. Küçük. <laughs> Şimdi Bonnie'nin iki formu var. Birinci formu e, böyle ilk başta oyuna başladığınızda böyle bir topun içine giriyor. Bir menzili var yani K, Carl ve B gibi. Daha var mı bilmiyorum. Ee, ikinci formuna dönebilmesi için, yani kendi formuna dönebilmesi için bir ultisi var. Bu ultisi eğer ki bir, bir düşmana gelirse tam tamına bin hasar veriyor. bin veya bin beş yüz bu levelinize göre. Ben de şu an bin, bin yüz elli vurdu. Bonnie eski şeyine dönmek isterse de otomatik olarak ultisi doluyor yani. Bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Ve aşırı güçlü yani. Of, son saniye. Ya pisliğe bak ya. <laughs> Arkadaşlar şuna bakar mısınız ya? Açmış oraya taleti kurmuş. Herkesi görüyor. E ben bu talete şöyle bir şey yaparım. seksen canı. Ya vursana Poco. Of. Yargı ya. <laughs> Hadi. Ah. Evet arkadaşlar şu anda e, mouse'u kırıyoruz. Evet. Yani e, mouse'u kırmamız lazım. Hani cidden kırmamız lazım. Anca öyle şekilde kazanabiliyoruz. Bu arada e, Bonnie top formuna girerken canı altı yüz falan, normal forma geçtiğinde kaç biliyor musunuz? üç yüz falan canı var. <laughs> Dolu olduğunda. Hani altı yüz canlı şey değil yani. Değil. Heh. Canı da olur. Mesela üstüne atlasam şu an bu adamın. Canı da olsa. Heh, üç yüz. üç bin pardon.
Hadi. Öf. Bir şey merak ediyorum. Acaba hani üç bin canı var ya, acaba şöyle bir şey yapsak olur mu? Ee, beş bine düştüğünde hani canını doldurması gerekiyor ya, canı anlık olarak beş bin görünür mü? Ben onu merak ediyorum ama büyük ihtimalle hiç yapamayacağım. Çünkü o kadar fazla hasar veriyorlar ki. Bin hasar almamak elde değil yani. Ve bunu ultin açıkken yapman lazım ve ultin sadece dört atışta doluyor ve atışların çok yavaş doluyor. <laughs> En azından yavaş doluyor. Orta derece doluyor. Şimdi görürsün ya. Dın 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 dın. Evet, evet, arkaya epik müzik giriyoruz ama <laughs> kendi ağzımızla giriyoruz çünkü müzik yok <laughs> arkada. Oh. Ya diğer bak şey rakiptekini sayıyor, bizdekini saymıyor. Biz e, yeniden şey olmadan önce atıyoruz. Daha sonra gidiyoruz arkadaşlar. Şey yapıyoruz işte. E, atıyoruz işte. Daha sonra e, şey alıyoruz. Ama saymıyor bizde. Rakip yapıyor aynı şekilde. Hatta aynı saniyesi falan. Ama onunla sayıyor, bizimki de saymıyor. Bizim takıma Brawl Stars'ın kini var. Lütfen Colt'un ultisinin <laughs> hasarını düşürün. Çok hasarlı. üç bin vurdu be. E, sekiz yılda e, karşı rakibe giderim herhalde. sekiz yıl sonra. <laughs> Hala buradayım. Yani bak şu anda takımımın yapması gereken şey beni koruyup kendilerine savaşması lazım. Ama burada tam tersi dönüyor. Ben onları koruyorum, o savaş. Onlar savaşmıyor. Ben savaşıyorum, ben koruyorum. O. Tam tersi bile değil. O savaşmıyor bile bildiğin. E bazı yerlerde şey yapıyorlar mı, güzel yapıyorlar mı? Yapıyorlar. Orası ayrı. Ama genel olarak savaşmıyorlar. Arkadaşlar bir gol atmışım, bir goller atmışım. Efsane. Ama trick shot atmak için değildi onlar. Şansımı kullanmak istemiştim. Uzatmaya mı kalacağız? Ne olur artık leveliniz yüksek olabilir mi? on levelsin de mesela sizin karşınıza hiç geldi mi? Güç liginde adamın on level, on, son level işte çok böyle yedi level, sekiz level, dokuz level şeyleri var ve gidiyor üç level alıyor.
Yani orada bir deliririm. Çünkü senin gidip çok iyi karakterlerin varken gidiyorsun üç level alıyorsun. Maçı böyle kaydet... Bu troll yani. Troll yapmış oluyorlar bize ya. Hani trollden başka bir şey değil. Çünkü güç ligini nasıl kasacağım? Ve güç liginde ne olursa olsun haritaya uymasa bile yüksek.